Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Sky Factory bölüm 3'teyiz. Mob spawnlarım kırıldı, creeper'lar kırdı. Bir iki eşya kaybettim. Ne yapalım? Şimdi bir tane adamımız var. Orada cobblestone crucible'ımızı koymuştuk. Ben orada lav ürettim. Çok sıkıcı olmasın diye. Oraya cobblestone generator'ımızı yaptık. Hey! Orada birisi var. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
<laughs> Herkese merhaba, benim Ulaş. Evet arkadaşlar, bugün Mustafa'nın yeni oyunda yardımcısıyım diyelim.
Amele.
Sensin lan amele.
Çıkması lazım.
Ne?
Anıtım.
Anıtın çıkmıyor. <laughs>
Ha, yarım blokta olduğum için. Ay, yarım blokta olduğum için.
Evet arkadaşlar, bu arada benim adım Ulaş.
Evet. Kanal vardı.
Bana eşya verecek misin? Eşya verecek mi eşya?
Chest'ten al istediğin kadar.
Eşya ver eşya.
Al, dur veriyorum, gel. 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 Gel, çık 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 çık. <laughs>
Elimle öldürürüm seni, elimle. Tamam, elimle öldürürüm seni, konuşma.
Yapma yapma. Tamam.
Arkasına şey koskocaman şey var.
Şimdi cobblestone generator. Evet, popom var.
Oğlum cobblestone yok lan burada.
Wow. Wow.
Cobblestone ver bana.
Kanka cobblestone kasacağız işte. Cobblestone'ların hepsini generator harcadım. Lavamı da al.
Oğlum lav da yok değil mi? Lav da yok.
Yok.
Toprak ver bana, toprak ver bana, toprak.
İşte cobblestone generator'a gel.
Dur lan, benim bir dakika işim var. Bir şey deneyeceğim.
Kapı.
Evet. Evet. Elime stone ve sugar şey geldi. Stone şeyden var mı lan burada?
Ha?
Stone. Dur.
Kanka cobblestone generator yaptım ben, bir tane şey yapıyorum ilk önce.
Ha.
Pickaxe.
Tamam. Bu arada sana bilmiyorsan şu E'ye bastığında arama yeri var ya aşağıda. Too many items'ın.
Aha.
Ha, işte onu kanka, onu saat iki kez tıkladın mı oraya istediğim bir yeri mesela biliyor musun?
Biliyorum, biliyorum.
İyi.
Ha, her taraf karanlık oluyor.
Yürü yürü.
Ve ilk cobblestone'umuzu kasalım.
Hı.
Kasalım. Evet.
Yiyecek yok.
Kanka gel beraber yanalım.
Lan
Bunun şerefine yanalım.
yiyecek yok mu lan yiyecek?
Yok yok, gel beraber yanalım.
Lan
Ben de açım nasıl olsa, gel. İlk cobblestone'umuzu kas.
Game of Keep Inventory yaptık arkadaşlar bu arada.
Evet. Allah.
Aynen. Lan pardon, yanlışlıkla vurdum.
Ben çulsuzum, Crack'le oynuyorum. O parası var.
Premium'la.
Premium'la oynuyor. Ve arkadaşlar
Kafama bakar mısın? Kafama bak, bu benim artık.
lan ben onu giymeyi denedim, olmadı ya.
Oğlum E'ye basacaksın, kafana getireceksin. Yürü git lan, o benim.
Getirdim lan ben onu kafama. Kanka özellik veriyor mu?
Artık hayır. Artık ben buranın şey yardımcısı olduğum için üzgünüm, bu benim artık. <laughs>
Tamam kanka. Senin olsun.
Şimdi burada buraya bir gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Dur.
Şu yanıma gel.
Dur.
Oğlum kabusunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu elimdeki mor kitapta achievement'larımız var.
Biliyorum.
Ya ben bilmeyenler için söylüyorum. Burada işte yapmamız gerekenler var. Onları yaparaktan görevlerimizi tamamlıyoruz. Yiyecek yok mu lan?
<laughs> Ben de ölüyorum.
Açlıktan ölüyor adam. Yiyecek yok mu yiyecek?
Yok. Al bunu ye. Yenir mi acaba?
Ne? Yenmez lan o. Mal mısın?
Biliyorum.
O başka bir şey.
Biliyorum. Gel şurada zombiler mombiler var. Onları keselim. Aa kanka çekil.
Oğlum bana
Creeper'lar var. Amına kodumun. Ah patlama.
benim hiçbir şeyim olmadığı için ben kendime eşya yaparım.
Patlamayın amına kodumun piçleri.
Sen devam et. Sen savaş orada, savaş.
Kanka cobblestone vereyim. Cobblestone stone falan filan fıstık yap. Cobblestone kastım biraz.
Ya cobblestone ver bana. Gel cobblestone ver. Onları sonra öldürürüz beraber.
Cobblestone köpeğin olsun anam.
Şimdi şuradan crafting table açalım.
Kanka bana da yapsana.
Şuradan kendime bir kılıç yapayım.
Ha arkadaşlar iki tane emerald geldi. Böyle sandbag açtık. Bir tane burada adamın kafası var. Ama kafası.
Kanka 3 tane şey var lan bana.
Burada da zombi var. Ne?
3 tane şey var bana.
Ne?
Taş. Oğlum o kafa neyin kafası?
Yok.
Kimin kafasıymış bir dakika bakacağım. Giderse de üzgünüm. Bakayım. Bir şeyin kafasıymış. Bunun Steve olarak gözükmemesi gerekiyor. Yani bence çok saçma.
Biliyorum. Evet.
Şuradan 100 arkadaşlar şimdi yanlış.
Kanka ilk önce bir ben baltamı her şeyimi çekeceğim. Ondan sonra veririm.
Al al sana acıdım. Al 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 bununla kalsın.
Tövbe tövbe yarabbim.
Acıdım. Ver lan 3 tane taş.
Tas senin köpeğin olsun.
Ver lan hepsini. Bütün taşları ver.
Verdim bu kadar.
Vermişim. Tamam sen orada şey yap. Ben de gideyim şurada kendime balta falan yapayım.
Ben de kendim yapacağım.
Ha şu arada şöyle de bir şey yapalım. Kuruk yaptım arkadaşlar.
Ben de biliyorum lan Ankara'ya.
Doğru, doğru duydunuz, kuruk yaptım. Bir tane şuradan taş kal.
Aa book buldum kanka. Gel book buldum.
Ne bugu? Ne bug'ı?
Gel bak. Taşın içindeyim, kırabiliyorum. Ve bir sürü de cobblestone kasabiliyorum.
Aferin. Şimdi bu ağaçları bir dakika grave tuşuyla ha gördüğünüz gibi kırdım. Bak gel gel. Bak gördün mü kırdım.
Gördüm. Biliyorum main miner var.
<laughs> Sen yapamıyorsun.
Yapıyorum.
Lan kuruk yapacağım lan biraz. Kuruk.
Taş senin köpeğin olsun kanka.
Olsun kanka.
Ben şöyle bir balta.
Ya
Şöyle bir axe. Şöyle bir de şey.
lan laga bak ya. Laga bak ya.
Dermiş şey.
Ha. Lag'ı görüyorsunuz artık.
Bak.
Oha diyecektim de. Bir lag oldu.
Şöyle bir balta. Şöyle bir pickaxe. Şöyle bir kılıç.
Şunlar kalsın. Bana toprak lazım ya. Toprak bir sürü yap. Toprak toprak toprak.
Hı? Toprağı ne yapacaksın?
Ya yapınca görürsün.
Kanka hiç şeyimiz yok ki. Sapling.
Var var. Ben koy bu aldım. Al lan bir tane elma.
Ben
Al arkanda. Ben şu ağaçları kırayım.
Tamam kanka. Kanka al, senin pickaxe'ini atıyorum.
Yok yok, senin olsun, benim var.
Benim de var.
Al lan sana bir tane elma. Bir tane daha. Aa, bir dakika arkadaşlar, mesaj var bende. Mesaj gelmiş. Evet, ağaçları bana bırakır mısın? Sen git taş kaz.
Oğlum niye silkworm verdin lan bunlara?
Oğlum yapma, ipe ihtiyacımız var. Gerizekalı.
64 tane ip var chest'te.
Ya olsun. Sen dediğimi...
Bol bol mu ihtiyacım var? Gel beraber exploration yapalım.
Evet.
Ha dur lan, benim işlerim var.
Lan şu topraklar için de ihtiyacım var.
Şimdi
Ha, toprak.
arkadaşlar bize stick lazım. Construct'a girelim biraz.
Sen onları devam et.
Construct'a girelim. Şöyle bir 32 tane yapalım.
Ha, Tinker's Construct'a girmişken benim orada bir tane kitabım vardı.
Sonra
O kitap şimdilik burada dursun.
Tinkers
Son.
şuradan nerede?
Kanka şu anlık Tinker's Construct'a girme. Tinker's Construct'ı bana bırak. Elma sendeyse elmayı ver bana hemen.
Kanka şu anda işim var.
Elma nerede elma?
İşim var.
İnşallah. Tamam. İnşallah Tinker's Construct'a başlamıyorsundur. Çünkü ona ben başlayacağım. Sonra ben sana da yapacağım aynı eşyalardan.
Part builder nasıl oluyormuş? Maple. Bir tane wood lazım. Kanka ben yapıyorum ya.
Ne? Oğlum yapma diyorum sana ya.
Tinker's Con. Hayır abi bir, küçük olanları yapıyorum.
Ya oğlum küçük olanları küçük olanları da yapma işte.
Sen de böyle tam tersi.
Kıyaslama dedi. Ne yapıyorsun lan sen şu an?
Part builder. Ha şey oluyormuş.
Ha şimdi şu Stone Hammer nasıl yapılıyormuş? İki tane kırık taş, bir de stick.
Kanka ben part builder yaptım.
Tamam.
Tool station. Evet. Bir tane bu. Bir tane.
Stick ver lan, stick stick. Ya onları
Kanka chest'te var.
Lan. Chest'te var diyorum da.
Chest'te var.
Chest'te yok. Chest'te yok lan.
Al koydum.
2 dakika crafting.
Koydum ya, al.
Tamam. Dur bir şey yapma sakın. Onları bana bırak. Ama ilk önce...
Yaptım oğlum.
Tamam lan.
Bak part builder yaptım.
Dur bir dakika.
Tool station yaptım. Şimdi stencil tableyi yapıyorum.
Kanka öyle diyorsun da onları benim de yapmam lazım. Benim de o şeyleri kazanmam lazım ama senin yüzünden kazanamıyorum.
Aa, ben kazandım.
Ya çocuk.
Ya çocuk. Kanka bunları nereye koyalım? Şuraya.
Bir dakika. Bir dakika kapı çaldı.
Tamam. Şöyle. Şunu da şöyle. İşte oldu. Böyle. Aa, çok pis laga girdi.
Yok yok. Evet arkadaşlar geldim.
Geldi hele şükür. Oo, bir sürü adam doğmuş.
Kanka bana bırak, bana bırak. Oğlum biraz XP'ye ihtiyacım var, bırak bana.
Al XP'leri. Oğlum creeper'lar patlıyor, dikkat et.
Tamam ya ben hallederim, sen oradan çık. Oo kafa var ha senin kafanmış.
Benim kafam mı?
<laughs> Oğlum senin kafan değil, yani orada senin kafanı gördüm ben de sandım kafa düştü.
Ha.
O anlamda.
Şu creeper bende bana doğru geliyor. Şunu öldürsene. Ha.
<laughs> Aa aynısını yap, benim dediğimi yapmışsın.
Oo. Kanka al şunu sen aç.
Okey.
Kanka al sen şunu aç. Al şunu sen aç.
Ne? Tamam. Havuç gelmişti. Havucu da yedik. İçinden buğday ve elma çıktı.
Elmayı bana ver. Açım.
Al sana 3 tane elma. Eşit eşit.
Oo.
Kanka elimdekini görüyorsun değil mi? Minyatür Hirt. Ve
Aa.
canım fullendi. <laughs>
İyi tamam, afiyet olsun. Kalp yiyen tek insan.
Tamam.
Benim kalbimi yedin ulan.
<laughs> Evet pembe boya. Oğlum ya sen hemen niye bunları yaptıysan?
Tamam kanka al şunları ya, al. Al.
Ne? Chest'e koy chest.
Al. Senin olsun.
Oğlum.
Senin olsun.
Ya chest'e koy diyor.
Senin. Tabi tabi yarabbim. İyice gittik. Bunda mı?
Şuradan.
Evet. Bunun hepsini şöyle.
Kanka bana gereken eşyaları izin verirsen bana gereken eşyaları chest'ten alacağım.
Bu ne? Tool rod hangisiymiş?
Okey.
Kanka madenleri alıyorum. Merak etme, yemem.
Tool rod.
Lazım.
İstediğini al ya.
İyi.
Ben şey yapıyorum.
Başka ne gerekiyor?
Kendime level atlayan X yapıyorum.
Tamam, bana bir tane şey yapma. Yatak yap. Gece oldu.
Yap ya kendim, bana ne?
Ama bak benim yaptığım şeylerden yararlanamazsın. İyi düşün.
Hop. Ne demeye çalışıyorsun dostum?
Kanka yanlış bir şey yaptım biliyor musun?
Ha, ne yaptın?
Kanka ben sana bir tane daha bir şey yapacağım. Onu unutmuşsun.
Oğlum saplingleri niye ekmedin?
Ya sen bir dursan. Ek o zaman. Benim şu an bir işim var. Kanka üzgünüm ama
Benim de. Ne? Evet arkadaşlar, bu da böyle yapılıyor.
şunu yapmayı unutmuşsun.
Biliyorum kanka, onu da onu sevmedim ben. Şundan şöyle bir
Çık çık. Oğlum sevmedin ama yapmak zorundasın. Bir dakika, kapı çaldı yine.
tamam kanka. Şunun içine şunları atarım. Şuradan arkadaşlar. Bunu da böyle koyduk mu? Şuradan nerede? Seçtik mi? Şöyle bir tane level atlayan balta. Evet.
Bana da yap, bana da.
Dur kanka, bunları zümrüt basalım. Daha çok bir şey olsun.
Hayır, hiçbir şey basma.
Aa, zümrütlerim yok olmuş. Sana da yapayım mı?
Hayır, burası.
Al, bu senin olsun.
Bana da yap.
Aa, zümrüt yapmadım zaten.
Zümrüt yapma. Tamam ver. Zümrüt yapma.
Yapmadım zaten.
Oğlum zümrütleri kullanmayalım. Hayır, şu an zümrüt zor bulunuyor.
Lay, arkadaşım yapmadım zaten.
Tamam.
Yavaş yavaş. Sakin ya. Panik yapma, anasını satarım.
Ne diyorsun lan?
Her yana. Bir tane bu.
Şuradan şunları pişirdik.
Bir tane de şu.
Ha.
Kanka şu bombayı alsana. Ağaça koy.
Ağaca mı? Al koydum.
Ha.
Bana ne gerekiyordu şu an? Ne gerekiyordu? Ne gerekiyordu lan, unuttum.
Ne yapıyorsun? Kanka yaptım.
Bir şey deniyorum da.
O 10 vuruyor lan. 10 vuruyor.
Yumruk attım lan. Gelsene. Bir tane vuruyor lan, yumruk at.
Harbi bununla bak. Ayıp ama.
Üzgünüm kanka.
Uzi bu ne watch it diyor. Hatchet diyor.
Kanka ilk önce bu sakın ha sakın ha yeni şeyleri kullanma sakın ha, yeni. Yeni baltaları kullanma. İlk önce eskiler bitsin. Eskiler bitsin ondan sonra.
Eskisini attım oraya.
Oğlum eskisini al. Kanka bu arada bazı yerler bende kalsın. Oo kanka bak böyle yapsana. Bazen böyle shift'e gel.
Kanka chest.
Chest'e eşya attım, istediğinden yararlan.
Tamam ya.
Şu chest'te ne yaptın?
Evet bu arada
Madenleri koymuş.
kalk.
Ben de diyorum benim zümrütlerim nereye gitti diye.
Lan bir dakika, sen mi aldın lan? Ver şu fırını.
Evet.
Lazım.
Düzenlemeyi mi yapıyorsun?
Aynen. Çünkü burası madenlerin olduğu taraf. Burayı bana bırakıyorsun maden falan.
Tamam kanka. Ben şimdi bir krok yapayım.
Aa, zombi falan doğmuş. Ben onları öldüreyim, sen orada kal.
Tamam.
Ay, bir tane adam doğmuş.
Evet.
Siktir siktir siktir. Creeper patladı.
Patladı mı?
Hayır. Ben patlatır mıyım hiç Creeper'ı? Bir düşün.
Yok canım ya. Sen creeper patlatmak ha. Aa, ayıp ediyorum. Ayıp ediyorum şimdi bak ben.
Siktir. Creeper hayır sakın. Bir dakika. Ayarlardan ana sesi biraz kısacağım. Senin daha sesini iyi duymak için.
Benim sesimi duy. Uuu dermişim.
Duyayım mı? Al duydum. Gel bir. Gelsene bir. Gel gel. Lan. Al duydum.
<laughs>
Affedersin de bu XH pattern'ın ne işi var burada? Oğlum gereksiz de şuraya koyma ya. Bunu kaç kez söyleyeceğim sana? What?
Oo, bir de artiste bak ha.
Ha,
Kendi yatağını yap lan Keko.
yaparız ay.
Bu bölüm
Saplingleri şuraya koy. Saplingleri bana ver. Bu arada kendime de yatak yapıyorum.
Keko dermişim, özür dilermişim.
1, 2, 3. Şimdi ben sana...
Kanka biraz mekaniğe geçelim ya.
Neye?
Mekaniğe.
Oğlum ne oluyor lan? Yenileme lan şunları. Geçeceğiz.
Şu silkwormlar nerede? Ah buldum. 35 tane, hepsini, yarısından fazlasını toprak yapmak için kullanıyorum.
Ne halim varsa gör.
Ah, 10 tane silkworm kalsın. Kanka 20 tane silkworm bir tane şey demek.
Yat yat, çok konuştun yat.
Yuh.
Lan sen yatmadan duydum. Ne kadar güzel. Ya çocuk.
<laughs>
Ya yapma yapma. Oğlum saplingler nerede? Sapling lazım.
Ekiyorum şu anda.
Tamam bir dakika. İple bir şey deneyeceğim. Çıksana bir iple bir şey deney. Oğlum çocuğa bak ya. Ha iple de bu da oluyor. İp lan burası. Ha ipler oldu. Bunları bekliyorum. Kumlar falan olunca bana bırak. Hiç şey yapma.
Ha?
Kanka rica etsem bana bir yer yapar mısın? Güzel bir yer.
Nasıl güzel bir yer.
Bak rica et. Yani şöyle doğru düzgün eşyaları koyabileceğim yer. Şurayı biraz genişletir misin yani? Bir bak. Şşt, buraya bir bak be.
Aa dur.
Lan buraya bir bak. Uf, çocuğa bak ya.
Ya dur arkadaşı. Lan. Ama oluyor mu?
Bak dedim sana. Maalesef oluyor. 2 saattir sana. Lan Creeper defol ya. Kafa düş kafa kafa. Ya da çanta. Sen mi sıktın lan o?
Ha. Yeah.
Yalan söyleyen. Çocuk.
Tamam ya tamam. Keko. Sonra şimdi ne yapacağız? Yer mi istiyorsun oraya?
Aynen. Çünkü çok lazım. Hadi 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 hadi.
Oo her şeyini kendine çekmişsin oğlum, bu ne lan?
Hayır lan. Merak etme ben oraya bir şeyler yapacağım o yüzden. Hadi bit bit bit. Açlıktan ölecek lan benim adım. Adam. İlk Game Rule Keep Inventory yapmışım.
Yapmışım derken.
Game Rule Keep Inventory.
Onu ben yaptım canım.
İyi sen yap. Toprak mı? Oğlum bu böyle değil mi?
Evet.
Bir dakika.
Kanka cobblestone'u hammer'la vuruyorsun, gravel oluyor. Gravel'la vuruyorsun, kum oluyor. Kumu vuruyorsun, dust oluyor.
Lan toprağa şey Stone Hammer'la vuruyorum hiçbir şey olmuyor.
Kanka cobblestone kas. Onu koy yere, stone hammer'la kır, gravel oluyor. Bir daha kır, kum oluyor.
Ha.
Bir daha kır,
Toprak. Tamam lan.
bir daha kır, dust oluyor.
Tamam. Birazcık stone toplayayım.
Buradan da hem bilgi amaçlı şöyle bir şeyimizi koyalım yani. Kanka iyi oluyor mu yerin?
Oluyor oluyor.
Bir de senin için bebek koruması çekeyim mi?
Tövbe estağfurullah ya.
He?
Bir dakika, bilgisayarın şarjı azalıyor. Valla bence doğru düzgün konuşsan daha mantıklı.
Niye?
Öyle. Bak senin iyiliğin için konuşuyorum.
Oo.
Merak etme, laf koymam.
Neydi?
<laughs>
Kanka benim moderatörüm var. Senin var mı?
Ne moderatörü lan? Moderatör falan istemez misin? Bana gerekli olan eşyaları aldım ben. <laughs> Ya oğlum bu ağaçların hepsi...
Bir de şuna bak, ne diyor?
Ha?
Bana gerekli olan eşyaları aldım ben diyor bir de. Şuna bak. Şurada adamın yerini veriyoruz. Söylediği lafa bak.
Ne dedim lan? Ne dedim Allah aşkına bir söyler misin?
Ayıp ya, ayıp.
Bir dakika, ne dedim ya? Oğlum iyi ki bir gerekli olan eşyaları aldım dedim. Ne var bunda?
Sen bana gereksiz mi demeye çalışıyorsun şimdi?
Burada her... Hayır kardeşim.
Ha kardeş.
Her ikimiz için de yararlı şey yapacağım. Yani.
He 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 tamam.
Oğlum her ikimiz için yapacağım lan. Bak adamı deli et.
Şaka yapıyorum kanka, şaka yapıyorum kanka. Sanki ben Tinker's Construct kullanmayacağım.
Şaka. Hiç komik değil şaka. Kanka bunu kırınca neler olacak?
Ne yapıyorsun göstermedin ki.
Şunu kır bakayım neler oluyor. <laughs> Hepsi aşağı düşüyor. O kadar.
Ama E'ye basarsan.
Neyse lan?
Grave. Grave tuşu.
Oğlum. Ona basan kim ki?
Ben ona basarak krokluyorum. Krok'u öyle kullanıyorum.
İyi. Çünkü ben de kullanıyorum, merak etme. Tek sen. Lan yarım slapleri. Bir tane yarım slap ver. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Tek bir tane.
Köpeğin olsun.
Ben şurada şimdi madenler oraya gider. Tabii şunları alırım. Sonra sana 30 tane bu gidiyordu.
Bugün ne yaptık? Cobblestone Generator yaptık. Biraz maden. Tinker's Construct'a giriş. Axe Rod'lar. Level atlayan.
Böyle.
Kanka kızmazsan iki tane daha verebilir misin?
Köpeğin olsun. Baksana oğlum. Hemen çekip gidiyor ha.
Ne lan? Aha açlıktan öleceğim. Şimdilik kanka şu an ha, kırık taş.
Hayvan, hayvan gibi koşuyorsun, hayvan gibi yemek yiyorsun. Ayıp lan, yeter.
<laughs> Allah'ım ya. Oğlum biz burada her ikimiz için de uğraşıyorum lan. Ben burada. Biz burada demişim.
Ayıp.
Dedi.
Kanka büyüdü, güzel oldu mu?
Ha? Bakayım.
Ha.
O iyi tamam sağ. Yeter kanka.
Yu kendisine barrel yapmış, her şeyi yapmış anasını satayım.
Thank you. Ha şu. <laughs> Oğlum ya yapma ya. Yapma şurada.
Bir tane orasım geldi. Arkadaşlar biz cobblestone kasalım, bayağı gravel yapalım. Beraber sieve'leriz, size de gösteririz. Şimdilik görüşmek üzere.